Çok mağdur olduk. Yani çay demliyor sanki ben
Tamam, kim onu ayarlayacağız yani. Yok yok, bir şey var, var. Her burası şey mi bu? Bak konteyner. Su serin de burada.
Evet, çok iyi su.
Düzeltin burayı. Adam gelip şu vanayı çekerse su, su kesilir. Sizin burada nöbetçiniz var mı? Şey, AFAD ne düzeltin arkadaşlar, böyle çıplak olmasın burası. Böyle oldu mu adam birisi gelir şu vanayı çevirirse su kesilir.
Orası tam sonuna kadar. Bende anahtarı var. Ben beraber sizinle gelip buraya bakacağım.
Neresi?
Tamam. Hemen tabii bunun dışında bizim kendimize ait olan.
Şu anda kuyu çalışıyor mu arkadaşlar? Kuyu çalışmıyor bak, girmiyor.
Hayır, şu anda çalışmıyor başkanım.
Kuyu su seviyesi düşerse devreye giriyor. Yani kimse burada bir basınçtan kaynaklı. Mesela bazı çukur yerler su gidiyor, yüksek yerlerdeki mahallelere su gitmiyor. Onun için devreye giriyor.
Şimdi başkan biz demiyoruz ki susuzuz.
Tamam. Su anladım.
Bizim su içilmiyor.
Onu da
İçilecek suyumuz yok.
Yemekte kullanamıyoruz, çayda
tamam şimdi
Her sene He, biz bunu diyoruz lütfen.
kullanamıyoruz, gerçekten kullanamıyoruz.
Hani içme suyumuza bir çare bulun bize.
Yani e, yani resmen çadır dönemine döndü, su taşımaya başladık.
Ne razıyız.
tamam. Ne zaman aldın sen bunu?
Suyumuz. Bak bunu iki gün önce aldım. Ee, Can haber attım, ne ettim kimse beni duymadı.
Şu anda da böyle mi? Tamam.
Ben bunu göstermeye çalıştım.
Tamam, buradan mı? Aynı yerden mi? Bu Z mi?
Evet, aynen Z dört.
Z mi burası?
Biz hepimiz buradayız.
Müdürüm Z mi burası?
Z dört burası.
Evet.
Evet.
Tamam.
Arkadaş getirsin başkanım.
Yok bir bak, müsait mi?
Yok ya dışarı getirecek.
Ha, bir getir bakalım.
Buyurun.
Bence içmeyin.
Hiç içilmiyor başkanım.
Buyurun.
Yani biz işte karnımız gerçekten ağrıdı içilmiyor.
Şu an biraz e, bazı
Bir, yok, içme değil, ben içme değil de bir kokuyor mu kardeşim?
Gece çok kötüydü.
İçebilirsiniz yani.
benzin
Ben
Ben şimdi
kokuyor, benzin kokuyor. Evet.
Aynı olur.
Rıza Usta.
Klor klor biz içemiyoruz.
Rıza Usta bu şey getir.
Yani sanki dersin ki deniz suyu arıtılmış.
Abdest alırken bile dediğin gibi ağzımıza
Rıza
Rıza Usta.
çalkalayamıyoruz.
Evet.
Çünkü ben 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 kuyu suyu kullanıyorum.
Başkanım
Ben şimdi oradan içme suyunu
Klor, klor.
ha biz işte karnımız ağrıdı yani gerçekten.
Ha buraya bir ayar böyle kalsa
Evet.
Ben altından sonra kaldırıldım.
Çocuklar nasılsınız? Günaydın. Oh.
Çocuklar da büyükler de etkileniyor.
Tamam. Tamam, tamam, bir şey olmaz.
Şimdi ben bu suyu yani
Bir de hocam bugün
Bir, bir
yani ben
rengi
ver bakayım bana.
yemekte kullanamasam
açık suyun. Gece çok koyuydu rengi. Resmen yani şu an
Yani şu şu anda bayağı berrak yani.
su temiz.
berrak.
Biz tadı, tadında
Temiz yani, öyle şey yok.
Gece rengi de çok kötüydü.
şikayetimiz var.
Sade.
Tadı gerçekten yani.
Bu tatla alakalı bir şey var, tamam.
Başkanım, bizim sistemin klor sistemini kontrol eden, klorları veren arkadaş şimdi gelecek.
Tamam.
Sistemi kontrol edecek, ona göre klor
Klor seviyesine bir bakın.
Yani bakın bizim de, bak o şe şebeke suyumuzu versen belirli saatlerde sularımızı alalım yine kesinler yani.
Tamam, bakacağız arkadaşlar. Tamam. Sayın Başkanım. Tamam, şebeke gerekeni yapılacak.
Bir şeyimiz var.
Yapacağız abla, hiç rahat olun.
Başkan buyurun misafirim olun.
Bugün arkadaşlarımız gelecek.
Bir çay kahve ikram edin size.
Şey yapacaklar. Sorun devam ederse de benim telefonum var, sizde kaydedin.
Vallahi biz size güvendik, tüm oylarımızı sana verdik. Sen de bizi koru.
Ara yok, koruyacağız abla. Biz beraberiz, hep beraberiz. Bu şehir hepimizin.
Yok mecburuz
Ya
Sizin
başkanım.
Oy zamanı
oylarımızı verdik. Aa, oyları.
yanınızdayım abla.
hepimiz sana güvendik.
Sizden razıydık.
Oy Oy verseniz de vermeseniz de ben, he, ben hepinizin, hepiniz, belediye hepinizin emrinde.
Oylarımız hep senindir. Evet, ben de oradaydım. Allah razı
Sizden dolayı şikayetimiz yok
Tamam mı?
olsun.
Vali, valilik
gerçekten.
Başım varsın.
hepinizin emrinde. Devletin kurumları sizin emrinizde. Rahat olun.
Teşekkür ederim.
Biz bu zor günleri beraber atlatacağız.
Amin inşallah.
Bir sorun olursa, suyumuz yanlışsa düzeltiriz. Çaba gösterir. Mutlaka bir çaresi vardır. Bakarız, tamam mı?
Problemimiz abla bir
Bak, yedinci ayın yirmi ikisine bu rapor yapılmış, tamam mı? Bak. Bütün şeyleri burada var. Bak normal normal. Hepsi normal. yedi nokta dokuz çıkmış. Bak. yedinci ayın yirmi ikisi Halk Sağlığı Laboratuvarı yazmış. Herhangi bir anormal değişim yok demiş.
Başkanım burada içtiğimiz su arasında bu yazıyla o içtiğimiz su arasında çok fark var.
Heh. Biz ne yaparız? Numuneyi oradan aldırırız biz. Tamam mı? Halk sağlığıyla ben görüşeceğim. Siz nereye diyorsanız müdürüm. Halk sağlığına arkadaşlar gelince numuneyi nerede koku çoksa o bölgeden aldır, tamam mı?
Tamam başkanım. Dün, dün buradan aldı zaten.
Oradan aldır bir bakalım ya.
Halk sağlık da buradaydı.
Ama yerleri değiştirerek alın. Halk, halk sağlığıyla ilgili ama sağlığına
Tamam bana bırakın bu kadar
biraz bizim suyu, suyu buraya mı önce veriyoruz?
Önce buraya bağlıydı.
Aynen.
Sonra burayı iptal ettiler.
He.
Ondan sonra doğrudan e, konteyner kentlere işleri basıncı da verdiler.
Hı?
Dün AFAD İl Müdürümüzle gezdik. Her yerden içti o suyu.
İlk etapta çamur gibi aktı. Ondan sonra he.
Bu kuyulardan kaynaklı. O ya kuyulardan bir suyun.
Ben bilgim olsun başkanım.
Sen bir kokla bakalım Ali. Su işleri olarak.
Bu klor. Klor. Klor kokusu. Suyun kokusu değil, bu klor kokusu. Yani suda bir kokma yok, klorun kokusu.
Hele bir bak bakalım nerede AFAD yetkilisi, nereye gitti? Sen bir bak bakalım, kokuyor mu? Klor kokusu.
Dün gezdik, hepsini içti.